Evde bir ürtiker atağı geçiriyor izleyicimiz.
Hı hı.
Baktı işte kabarmalar oldu, şişme oldu. Bu esnada hemen evde alabileceği bir takım önlemler var mı? Ne bileyim mesela bir ılık banyo yapmak veya soğuk suyun altına ilgili bölgeyi tutmak tarzında ya da hemen bir hekime mi başvurması lazım olabilecek riskler açısından?
Tabii biz isteriz ki hemen hekime başvursun. Ama hastamız bir ılık suya, soğuk suya girmek ister. Çünkü bir yanma hissi, kaşıntı olduğu için onu bir girerler zaten.
Evet, değil mi? Kaşıntı, yanma hissinden dolayı. Hı hı.
Öyle bir önlem alırlar ama biz onu direkt önermiyoruz. Bizim korktuğumuz aniden ürtiker oluyorsa beraberinde bu anafilaksinin, ağır bir alerjik reaksiyonun bir bulgusu mu acaba?
Ha.
Yani hastamız penisilin almıştır, örneğin bir ağrı kesici almıştır.
Evet.
Dakikalar içerisinde kaşınıyordur, burnu hapşırmaya başlıyordur, nefesi daralıyordur, işte korkarız. Ek başka bir şikayet eşlik ediyorsa ay hemen 112 acil.
Evet.
Ama ürtiker oluyorsa, başka bir şikayet yoksa bir antihistaminik ilaç çok rahatlıkla tabii ki alabilir.
Evet.
Ama anafilaksi bizi korkutur hakikaten, hemen hekim başvurusu önemli. Bazen topikal ürünler sürüyorlar, işte antihistaminik jeller, işte yoğurt falan süren oluyor.
Evet.
Ama onlar çok etkili değil, arttırabilir hatta. O yüzden hani hastalarımızın ürtikerle birlikte ek şikayetlerin olup olmaması önemli. Ya da bir tetikleyici bir neden var mı? Örneğin arı soktu, ürtiker oldu. Zaten hasta onu bilir, anlar. O ayırt edici özellik o olacak aslında.